Merhaba. Bu videoda Affinity 3'te çalışmanın en önemli temeli olan katmanlar yani Layers panelini detaylı ama sade bir şekilde anlatacağım. Katman mantığını anladığınız anda hem tasarım hem düzenleme süreciniz inanılmaz hızlanacak. O halde hadi gelin hep beraber başlayalım. Affinity'de tüm görseller, şekiller, metinler ve efektler aslında bu katmanlar panelinde düzenleniyor. Paneli sağ taraftan bulabilir veya sırasıyla Windows, General, buradan Layers diyerek de bulabilirsiniz. Buradan da açabilirsiniz. Burada her ve üst üste dizilmiş gibi görünür. Tıpkı bir çizim masasındaki kağıtlar gibi düşünebilirsiniz. Katmanların en önemli ayrımı Pixel Layer ve Vector Layer. Pixel Layer, fotoğraf, fırça çizgisi, raster efektler gibi pikselli içerikler oluşturur. Vector Layer ise kalem aracıyla çizdiğiniz şekiller, metinler, ikonlar olabilir. Yakınlaştırılabilir grafiklerdir. Yeni başlayan herkesin bu farkı bilmesi büyük avantajdır. Bir şeyin keskin mi yoksa pikselli mi olacağını burası belirler. Birden fazla katmanı düzenli tutmak için grup özelliği harika. Birden çok katmanı seç, sağ tık ve grup. Bu sayede projede de daha temiz bir hiyerarşi oluşturabilirsiniz. Özellikle karmaşık tasarımlarda hayat kurtarır diye düşünüyorum. Renk düzenleme, kontrast, parlaklık, saturation gibi değişiklikleri her zaman ayarlama katmanlarıyla yapmanızı tavsiye ederim. Adjustments eklediğiniz zaman katmanın yanına yerleşir ve sadece o kısmı etkiler. Buradan dilediğiniz şekilde daha sonra da fotoğrafı bozmadan, orijinal fotoğrafı bozmadan dilediğiniz şekilde manuel ayarlarla oynayıp değişiklikler yapabilirsiniz. Gelelim tasarımın en kritik kısmına, maskeleme ve clipping. Önce mask'ten bahsedelim. Bir katmanı bir şeklin içine gizlemek için kullanılır. Örneğin bir daire çizip bir fotoğrafı sadece o dairenin içinde göstermek gibi düşünebilirsiniz. Katmanı maske içine sürüklediğinizde fotoğraf o şeklin sınırlarıyla sınırlanacaktır. Hatta hemen beraber deneyelim şu şekilde. Şuradaki imajımızı seçelim. Şu alttan şurada mask layer. Şuna bir defa tıklıyorum. İmajın içerisine bir tane maskem gelmiş oldu. Şimdi ben tutacağım şuradaki şeklimi, şu shape'imi, şu imajdaki, imaj katmanındaki mask'in içerisine sürükleyeceğim. Şu şekilde sürükledim ve bıraktım. Arkadaşlar gördüğünüz şekilde maskenin içine sürükleyince fotoğraf sadece o şeklin sınırlarıyla sınırlanmış oldu.
Diğeri ise clipping. Maskeye benzer ama katmanı bir alt katmana kilitlemiş gibi davranıyor. Özellikle gölge, doku ve ışık efektlerinde mükemmel sonuç verir. Hemen onu da deneyelim arkadaşlar. Şuradaki shape katmanımı seçtim. Sağ tarafa sağ tık yaptım, bastım. Şuradan Create Clipping Mask diyorum. Gördüğünüz şekilde aslında maskeye benzetiyorum ben bunu ama katmanı bir alt katmana kilitlemiş gibi davranıyor aslında. Bu da bu şekilde. Arkadaşlar, gelelim katman yönetiminin temel araçlarında. Şuradan Lock'tan başlayalım hemen. Katmanı yanlışlıkla veya taşımayı veya düzenlemeyi engeller. Örnek veriyorum, şuradaki imaj. Ben şu imajın içerisinde şu an için herhangi bir değişiklik yapmayacağımı düşünüyorum, varsayıyorum. Geliyorum şuradan lock, şuradaki kilit var ya, şuna bir defa tıklıyorum. Bu şekilde kilitleniyor. Bir daha bastığım zaman unlock, yani açılıyor tekrar. Hide, göz ikonuna tıklayarak görünürlüğü açıp kapatabilirsiniz aynı şekilde. Şuradaki göze açıp kapatabilirsiniz. Yine aynı şekilde Rename var. Katman isimlerini düzenlemek projeyi çok daha düzenli hale getirir. Büyük projelerde mutlaka kullanılır, tercih edilir. Şuradan örnek veriyorum. Shape veya şu şekilde. Şu an örnek amacıyla böyle yazıyorum. Enter dediğim zaman ismimi vermiş oldum layer'ıma. Affinity'de bir katmanın üstte olması tasarımda da önde görünmesi anlamına gelir. Örneğin bir metin, şuradaki metnimiz fotoğrafın altında kalırsa kaybolur. Hemen gösterelim şuradan. Bu şekilde arkadaşlar. Katmanı üste sürümlemek çözümü sağlar ve üstte görünmesini sağlar. Bu mantığı kavramak yazı, şekil ve fotoğraf yerleşiminde %100 kontrol sağlar. Çalışırken karmaşık tasarımlarda gruplama, tek öğede çalışırken clipping, renk düzenlerken adjustment layer, hızlı düzen için rename, lock kullanmanız çalışma akışını profesyonel seviyeye taşır. Affinity 3 katman yapısı sayesinde çok esnek ve güçlü bir tasarım ortamı sunuyor. Katmanları doğru yönetmeyi öğrendiğinizde tüm tasarım süreciniz çok daha hızlı, temiz ve kontrollü olacaktır diye düşünüyorum. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve Affinity eğitimleri için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.